Close your eyes.
Bak, bak E S P girdi mesela. elli ile E S P yaktı. Arkadaşlar hepinize merhaba. Otolimit'e hoş geldiniz. Tam diyordum bu sene kış olmadı, kış olmadı, artık yaza doğru gidiyoruz derken bu sabah buz gibi bir havaya uyandık. Gerçekten şu anda hava soğuk, aynı zamanda yağmurlu. Ee, yağmur, yağmur daha şimdi daha yeni dindi. O yüzden hani arabayı çok fazla dışarıdan çekemedim. Ama araba arkadaşlar hepinizin bildiği, tanıdığı, e, yolda çok fazla gördüğü, bu zamana kadar da çok fazla incelemesinin çekilmiş olduğu bir araba. Citroen C üç ile beraberiz. Ee, ben baktım C üçü daha önce çekmişim. Kullandığımı hatırlıyorum ama videosu var mıydı hatırlamıyorum. Hatırlamıyordum. Girdim şöyle bir kanala göz gezdirdim. Ee, ne zaman çekmişim? Bir sene önce çekmişim arkadaşlar C üçü. C üç piyasa arabalarından bir tanesi. B segmentinde çok fazla alınıp satılan, tercih edilen arabalardan bir tanesi. O yüzden B segmentinde C üç olmazsa olmaz. Yani önemli bir yeri var. Nasıl bir arabaymış elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Hem teknik detaylarından, hem hissettirdiklerinden, bu arabanın ön plana çıkan noktalarından, hem de Clio'yla e, insanların genelde kafasında soru işareti oluyor. Hani Clio yerine alınır mı ya da işte Clio mu daha iyi, bu mu daha iyi gibi sorular geliyor genelde. Bunun da bir yorumunu videonun sonuna doğru yapacağım arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Gerçekten arkadaşlar hani laf olsun diye söylemiyorum. Abone sayısı artmayınca inanın benim de motivasyonum düşüyor. Hani çok fazla video çekesim de gelmiyor. Ben motivasyonla, benim benzinim motivasyon. Motivasyonum olmadığı zaman hiçbir işi benim yapasım gelmiyor. O yüzden <laughs> bana biraz motivasyon verirseniz abone olarak sevinirim. Şimdi arkadaşlar C üç ile beraberiz. Citroen C üç. Ee, bu araba bir iki benzinli. yüz on beygir. E A T altı bir şanzımanımız var. Yani altı ileri tork konvertörlü bir şanzımanımız var. Ben bu motor şanzıman kombinasyonunu P S A grubunda zaten seviyorum arkadaşlar. Yani motor performans olarak e, kullanılan bütün arabalarda fena sonuç vermiyor. Yani güzel sonuçlar veriyor. Bu arabada da performans olarak hatırladığım kadarıyla güzel hissettiriyor diyebiliyorum. Zaten teknik anlamda da bu arabanın sıfır yüzü on saniye e, olması gerekiyor. Yani on saniyenin ya çok az altındadır ya çok az üstündedir. Ama ben her zaman söylerim on bir saniyenin o, bu arada bu arabanın alt takımında birazcık problem var. Hani o çıkan ekstra lakur lukur sesler e, bu arabanın normalinde yok. Ben bunu biliyorum. E, şu anda kullandığımız arabanın alt takımında biraz problem olduğunu düşünüyorum. Çok yüksek ihtimalle de öyle. Yani o gelen lakırtı lukurtulara çok fazla aldanmayın. Normalde bu kadar lakırtı lukurtu olmaz.
Ne diyordum? Ben her zaman derim ki on bir saniyenin altındaysa bir arabanın sıfır yüzü, o araba performans anlamında bir problemi yoktur derim. Hakikaten de öyle. Bu arabanın on saniye diye hatırlıyorum. Ve performans anlamında bir problemi yok. Şanzımanımız altı ileri tork konvertörlü demiştim. Tork konvertörlü olmasının sağlamlık açısından, e, büyük faydası var. Hız açısındansa işte çift kavramalı şanzımanlar kadar hızlı olmasını beklemeyin tabii. Yani da, biraz daha yavaş ama en azından sağlam bir şanzıman, en azından sağlam bir şanzıman kullandığınızı bilmek sizi belki biraz daha rahatlatacaktır ki zaten bu tarzda arabalarda, yani B segmenti bir araba aldığınız zaman genelde öncelik performans olmuyor. Genelde öncelik şehir içinde rahat rahat gideyim. Ondan sonra park yeri ararken çok bir, e, arabayı park ederken çok bir sorun yaşamayayım. Çünkü genelde B segment arabalar küçük oldukları için park anlamında da pratik oluyorlar. Diğer arabalara göre nispeten biraz daha ucuz ve şehir içinde kullanabileceğim bir araba olsun mantığıyla alınıyor. E tabi bazıları performansıyla da ön plana çıkanlar oluyor. Her ne kadar performans bu sınıfta çok en ön planda olan şey olmasa da bu arabanın performansı yeterli. Zaten ben şimdi size ileride gösteririm arkadaşlar arabanın performansını. Nasıl gittiğini. Hava üç derece. Yok, o vitesmiş lan. <laughs> Şurada D üç yazıyor ya. Onu <laughs> derece zannettim. Derece üç yazıyor zannettim. Derece nerede yazıyor? Ha, derece Fahrenheit'le yazıyor. kırk altı Fahrenheit'miş arkadaşlar. kırk altı Fahrenheit kaç derece yapıyor? Onu bir yorumlara yazın ya. kırk altı Fahrenheit arkadaşlar. kırk altı F kaç derece yapıyor? Şu an ama bilmiyorum. Ben tahmin ediyorum şu anda. Benim tahminim şu anda hava beş derece falan. Yorumlara yazın. Ben genelde tuttururum. Derece metre gibi adamım yani. Dereceyi şak diye tuttururum. beş derece diyorum arkadaşlar şu an. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar C üç. Şöyle bir dip gaz yapayım mı? Abi baksana işte bu. Bak bu çekiş. Arabada çekiş var. Göstereceğim. Özellikle dönüş yolunda daha rahat göstereceğim arkadaşlar. Şimdi önümüze otobüs denk geldi. Biraz arabayı anlatayım. Şimdi arkadaşlar C üç. Bakın samimiyetimle söylüyorum. Şu anda hatırladığım, hatırladığım kadarıyla, yani önceki kullandığım C üç bundan çok daha farklıydı. Bu arabanın alt takımında bir problem olduğuna ben kalıbımı basarım. C üç arkadaşlar sınıfında, yani B segmentinde en konforlu araba. Yani en yumuşak araba. Sadece süspansiyon dengesiyle vermiyor bu konforu. Aynı zamanda koltukları çok rahat. Yani bu arabada beni en çok direkt böyle ilk gözüme çarpan şey, arabaya biner binmez daha yola başlar başlamaz aa ne kadar rahat, ne kadar konforlu bir araba diyorum. Çünkü biraz hani B sınıfında e, konfor en ön planda olan şey olmuyor dediğim gibi. B sınıfında her şey böyle hepsinden biraz biraz oluyor genelde ama Citroen C üçte e, konfor daha ön planda. Yani konfora biraz kasmışlar gibi gözüküyor. Süspansiyonlar yumuşak karakterli. Gerçekten gerçekten yumuşak karakterli. Yakıt seviyesi düşük diyor. Şöyle bir, bir saniye bakalım. Herhalde yetmiş kilometre gider diyor. Gideriz.
Arabada tabii bu konfor, işte bu yumuşaklık sebebiyle böyle yana yatmalar da oluyor bu arada. Mesela bak şu bu hızda bile sağ sol sağ sol yaptığımda kameradan ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama bakın şimdi. Bak araba resmen böyle tekne gibi sallanıyor. Bayağı sallanıyor. İşte o yumuşaklığı zaten arabanın yan yatmasından anlıyorsun. İşte o yan yatma da virajlarda bir güvensizlik olarak geliyor. Özellikle bu arabada frenli bir şekilde viraja girmek gerçekten biraz ürkütebiliyor. Çünkü frenli girdiğiniz zaman arabada yatıyor ya arkadaşlar. Bir de frenli giriyorsunuz, ekstra bir e, basınç oluşturuyor. Bak şu an mesela çeyrek yarım arası bastım. Bak nasıl alıyor götürüyor, görüyor musun? İşte turbo motorun da vermiş olduğu o sürüş konforu bu arabada mevcut. Bak şöyle az bir dokunduğu zaman hemen bir atılma hissiyatı geliyor. Şöyle geçer miyiz? Ya arabanın gayet güzel bir çekişi var. Yani performans anlamında bir problemi yok. Aynı zamanda da konforuyla ön plana çıkıyor. Ee, ama tabii yani bu bahsettiğim konfor durumu çok böyle kaliteli bir konfor durumu değil. Yani şu anlamda söylüyorum. Mesela süspansiyonlardan bu arabada ekstra ses geliyor ama bunun normalinde de süspansiyonlardan bir takır tukur lakur lukur hafif sesler gelir. Uzun vadeli kötü kullanım sonucunda da bu sesler biraz artabiliyor da olabilir. Bak burası şu anda aşırı kaygan. Yerler jilet gibi. Bak acayip bir kayganlık var. Bildiğiniz gibi değil. Gerçekten söylüyorum. Hatta şurada az ileride birisi kaza yapmıştı. Bak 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 arkayı bırakıyor bak. Bak arabanın <laughs> arkasını bilmiyorum videoda görebildiniz mi? <laughs> Arkasını hafiften aça aça yokuş yukarı olmasına rağmen arkasını açtı. Yerler çok kaygan. Onun da tabii ki de etkisi var. Ee, ama arabanın da sürüş karakteri yol tutuş anlamında çok fazla aşırı bir şey vaat etmiyor. Yani normal bir yol tutuşu var. Yani yol tutuşu anlamında araba yol tutmuyor demiyorum ama e, yerden yükseklik. Ya bu araba biraz yerden de yüksek hissettiriyor bu arada. Yani C üç, bu araba C üç Aircross değil en nihayetinde. B segmenti S U V olarak geçen bir araba da değil. Şimdi biliyorsunuz araba biraz yerden yüksek olduğu zaman hemen S U V olarak geçiyor literatürde. Vay be. Güzeldi. Neyse, bu araba S U V değil, bir şey değil ama yine de e, yerden yükseklik hissiyatını bayağı veriyor. Yani B segmenti normal otomobiller içerisinde, S U V olmayan otomobiller içerisinde en fazla yükseklik hissiyatı veren araba da bu. En fazla konfor hissiyatı <laughs> veren araba da bu. Yani hem yerden yüksek hissettiriyor hem süspansiyonları yumuşak. Dolayısıyla yani bunlar yol tutuşa eksi olarak yansıyan şeyler. Bak, bak E S P girdi mesela. elli ile E S P yaktı. Evet, yerler çok kaygan, kabul ediyorum. Ama hani bu yerden yükseklik ve konforun bu şekilde bir dezavantajı olduğunu da bilmekte fayda var. Yol tutmuyor mu? Yol tutuyor. O yatmalardan dolayı biraz daha erken kendini salabiliyor. Onu bilmek lazım. Şimdi Onun haricinde tasarım olarak seviyorum. Ee, dışarıdan zaten hani arabayı park ettikten sonra şöyle bir dışarıdan da size tekrardan gösteririm. Tasarım olarak sevdiğim bir araba. Zaten ben genel olarak Citroen, Peugeot bu arabaların tasarımlarını genel olarak beğeniyorum. Yani bana hitap ediyor. Kişiden kişiye göre de değişen bir şey ama bana hitap ediyor. Hem içeride hem dışarıda. İçeride ferahlık hissiyatı var. Ee, cam benden uzakta. Ondan sonra bu ön camın sizden uzakta olması gerçekten bir ferahlık hissiyatı katıyor. Bunlar böyle küçük tasarım oyunları. Yani bu dizaynla alakalı olan küçük şeyler gerçekten e, insanda farklı bir etki yaratabiliyor. Mesela ben şu anda sanki büyük bir araba kullanıyormuşum gibi hissediyorum. Halbuki araba o kadar büyük bir araba değil. Az, hatta küçük bir araba, yani B segmenti bir araba. Ama camın benden uzakta olması öyle bir intiba yaratıyor. E, arka diz mesafesi anlamında da çok bir problem yok ama arabanın bagajı üç yüz litre diye hatırlıyorum. Tekrardan kontrol edeceğim, bakacağım. Ekrana yazacağım. üç yüz litre az arkadaşlar bence. Yani e, kendi rakipleri arasında bagajı ondan çok da, mesela Clio'nun bagajı bundan çok daha fazla diyebiliyorum. Yani üç yüz doksan küsür litre diye hatırlıyorum ben Clio'nun bagajını. i yirminin bagajı da üç yüz elli litre diye hatırlıyorum. Yani bundan fazla. Bu arabanın bagaj anlamında bayağı bir eksiği var. Eğer e, nokta atışı üç yüz ise gerçekten bakacağım. E, bagaj anlamında bayağı bir eksiği var. Şöyle bir yavaşlayalım. Polo gitsin de biz bir ara hızlanma falan yapalım. Arkam benim çünkü çok müsait şu anda. Kimse yok arkamda. Şöyle ağır ağır gideyim arkamı kontrol ede ede. Şunu da şöyle yapayım, arkamı direkt göreyim. Yani bagaj anlamında dediğim gibi pek iyi değil. E, zayıflığı var ama işte bu tasarımdan bahsediyordum. Yani şu klima menfezlerinin e, işte tasarlanışı, ondan sonra kapının tutamağı bile böyle farklı yani. Sıradanın dışında. <laughs> Sıradanın dışında bir tasarımı var. Şöyle bir dip gaz yapıyorum arkadaşlar. Bakın otuzdan dip gaz yaptım. Kickdown tuşu falan yok. Bak. Güzel tırmalıyor yani. Yola oturuyor, alıyor götürüyor. Turbonun o çekme hissiyatı falan her şey yerli yerinde. Güzel. Ben normalde üç silindirli motorların sesini severim ama bu arabada farklı bir böyle bir metalik bir tını var. Ee, ama yani böyle sanki bir zırıltı gibi. O metalik tını niyeyse benim çok hoşuma gitmedi. Normalde severim ben üç silindirli motorların sesini. Mesela bir iki Corsa'yı kullandığım zaman o böyle homurtulu homurtulu alttan alttan hoşuma gidiyordu onun sesi. Bu arabada ya bunun da güzel ama bir farklı böyle bir, bir ton var, onu tam anlayamadım.
Burada kol dayamamız var. Minibüs style. <laughs> Minibüs style bir tane kol dayamamız var burada. Hiç olmamasından iyidir kol dayama. Yani kolçak e, olmamasından iyidir. En azından böyle kolunuzu koyabildiğiniz bir şey yapıyorlar buraya. Hiç yoktan iyidir. Kapı içi gözleri falan geniş. Yani göz anlamında bir problem yok. Kullanışlı bir araba arkadaşlar ya. C üç kullanışlı bir araba. Şimdi bana hep sorulan soruya bir gelmek istiyorum. Genelde gerçekten şu soru geliyor. Clio mu daha iyi, C üç mü daha iyi? Abi C üç mü alalım, Clio'yu mu alalım, yoksa işte Clio C üçten daha mı iyi falan. Yani sürekli bu soru böyle farklı var- varyasyonlarıyla geliyor. Ya arkadaşlar aslında bir arabaya, bir arabayla bir arabayı, aynı sınıfta olan iki arabayı kıyaslarken birbirlerine denklerse şu mu iyi bu mu iyi demek pek doğru değil. Niye pek doğru değil? Her arabanın kendine göre ön plana çıktığı artıları ve eksileri oluyor. Yani örnek veriyorum, Clio'yu bir üç T C alırsın, performansı için alırsın. Bastım bu roket gibi uzasın dersin, Clio bir üç T C alırsın. E şimdi C üçten performans anlamında daha mı iyi? Evet, daha iyi. İşte konforlu olsun dersin, ondan sonra C üç alırsın. Gerçekten B segmentinde konfor hissiyatını sana verir. E bu sefer de Clio mu daha iyi, C üç mü daha iyi dersen konfor olarak C üç daha iyi derim. Yol tutuş anlamında Clio mu işte virajlara daha virajlara girerken daha çok güven verir, yoksa C üç mü dersen Clio daha çok güven veriyor virajlarda. Şimdi yani her arabanın artıları ve eksileri var. Ön plana çıktığı noktalar var. Biraz zayıf olduğu yanlar var. Ha, ama özel olarak değerlendirebiliriz. Yani madde madde değerlendirmekte bir sakınca yok. Yani dersin mesela konfor hangisinin daha iyi dersin, söylerim. Performansı hangisinin daha iyi dersin. Motorları e, ortaya koyup söyleriz. O konuda bir problem yok. Ama kümülatif toplam olarak hangisi daha iyi? Arabalar birbirine çok yakın zaten bu sınıfta. Ben bu arabanın malzeme kalitesini gerçekten, özellikle kapı kapıların malzeme kalitesini mesela hiç beğenmiyorum. Ya ben bu arabada malzeme anlamında parçaların birleştirilmesi, birleşim noktaları, işçilik anlamında mesela gerçekten bayağı bir zayıflık hissediyorum. Hatta en zayıf hissettiğim arabalardan bir tanesi yani B segmentinde. Belki de budur yani en zayıf hissettiğim. Şu kapının içi aşırı boş geliyor mesela bana. Şimdi bana mesela kızanlar oluyor bu arabayı kullananlardan. Bu kapının içi bana aşırı boş geliyor. Ben bunu söylemek zorundayım yani. Ne, ne hissediyorsam onu söylüyorum. Ama tasarım anlamında, albeni anlamında da başarılı buluyorum. Mesela bak şimdi şu, bak buraya böyle plastik bu. Ama hani ahşap görünümlü güzel duruyor mesela. Hani arabanın içine farklı bir hava katıyor.
Kendi kendime yükseliyorum değil mi böyle bazen videolarda? Kendi kendime tansiyonum çıkıyor. <laughs> Sesimin tonu falan artıyor. Beni var dışarıdan birisi görse video çekerken deli zanneder arkadaşlar. Gerçekten söylüyorum. Parka da alalım. C üçten böyleydi arkadaşlar. Uzun zaman olmuş C üçü kullanalı. Bir sene olmuş. Bana tekrardan keyif verdi açıkçası. Vallahi şu koltuklardan inesim gelmiyor. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yorumlarda görüşürüz. Yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.